Bu ev nelere şahit oldu değil mi Ayşe? Ne acılarına. Evladın kül oldu diye bir daha kapısından girmem dediğin o dört duvar arasına kaç defa geldin. Ağladın, uyudun, kendini sağaltmaya çalıştın. Cehennem ateşinde yansın dediğin Nasuh bile bu dört duvar arasında sardı yaralarını. İşte şimdi yine oğlunu kaybettiğin yerdesin. Onu bir kere daha kaybetmişken hem de. Nasuh?
Ayşem, sana bir hayat veremedim. Evladımızı birlikte büyütemedim. Sevdamıza doyamadım. Bugünse zor zamanlar yaşıyoruz. Ama ne kadar zorlu kış yaşasak da çiçekler açmaya devam ediyor Ayşem.
Bunlar ne? Nasuh?
Bugün sevgililer günüymüş. Bir çocuk söyledi, ondan satın aldım. Sevgim için, sevdiğime, evladımın anasına.
Bilmiyordum. Hiç kutlamadım ki.
Geçen sene kutladık. Unuttun mu? Sana bir kere olsun bir çiçek bile alamadım. Gönlümce kutlayamadım hiçbir günümüzü. Affet beni Ayşem. Affet beni. Ne kadar vaktimiz kaldı bilmiyorum. Ama bundan sonra bu huysuz ihtiyardan geriye ne kaldıysa senin. Ben senin için, evlatlarım için varım. Dökme artık gözlerinin yaşını.
Senin için, oğlum için çiçekler açacak, göreceksin.
Benim ömrüm ona yetmeyecek Nasuh. Oğlum benim yüzüme hiç bakmayacak. Beni hiç dinlemeyecek. Oğlumun olmadığı bir dünyadan umudum da yok. Hastalansam, ölsem, ruhumda, bedenimde huzur bulsa, acılarım dinse.
Ölmeyeceksin Ayşem. Ölmeyeceksin. Müsaade etmem. Oğlunla konuşmak mı istiyorsun? Ona dertlerini anlatmak mı istiyorsun? Anlatacaksın. Anlatacaksın Ayşem. Anlatacaksın.
Nereye gidiyorsun Nasuh? Nasuh?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.